Futbol Plus ekranlarından herkese mutlu günler değerli futbol severler. Bugün sevgili Suat Umurhan'la birlikteyiz ve Galatasaray'daki transfer gelişmelerini konuşacağız. Şimdi Galatasaray transferin yani Şampiyonlar Ligi'ne göre tabii ki son gününde iki tane yıldız ismi kadrosuna kattı abi. Biz de onu dün yaptığımız yayında transferlerden önce aslında Ndombele ismini yine konuşmuştuk ve ihtiyaç olan yerleri de konuşmuştuk. Galatasaray akşam saatlerinde Ndombele ve Sanchez isimlerini açıkladı. İlk başta hani bunlarla bir başlayalım istiyorum. Maliyetleri belli oldu. Biraz maliyetleri konuşacağız. Sonrasında da yani Galatasaray'da transfer elbette bitmedi. Hala devam ediyor. Bir yabancı durumu var. Yani yabancı problemi var şu an sayı olarak. Onu çözmeye çalışıyor Galatasaray. Bir yandan da hem bunu çözerken hem de yerli rotasyonunda da elini güçlendirmeye çalışacak. Öncelikle ben hoş geldin diyorum abi. Sonrasında da böyle hızlıca transfere geçmek istiyorum. Galatasaray'da neler oluyor?
Merhaba Murat, herkese iyi günler diliyorum. Dün bu saatlerde de yayında ben vardım ve ortalık yangın yeriydi. Dün izleyenler belki hatırlayacaklar, biraz sakin olmaya çağırmıştım herkesi. Biraz sükunet ve bekleme taraftarıydım. Umut ettiğim, beklediğim, yani Galatasaray yönetiminin son iki sezondur bize vaat ettiği hayata geçti. Ben her iki transferinde çok mantıklı ve çok iyi hamleler olduğunu düşünüyorum. Şimdi Vecino iddiası ortaya çıktığında böyle bir kargaşa, bir kaos vardı. O zaman da söyledik. Yönetim ikisini, yani bu oyuncuyu taraftar istediği için vazgeçtiyse hata yaptı. Demek ki bir plan projesi yoktu. Ama Ndombele işi zaten en başından beri Galatasaray'ın listesinde olan ve dün de dile getirdiğimiz bir oyuncuydu. Şimdi bir Ndombele'nin hazır olmadığı gerçeğini bir söyleyelim. Yani geçen sezon evet Napoli kadrosundaydı ama Napoli kadrosuna baktığınızda 40 maçta oynamış gözüküyor. Lakin 40 maçın tamamında böyle kadroda ilk 11'de maçı sürükleyen adam falan değildi. 11 maç, 10 ya da 11 maçı vardı ilk 11 başladı. Şimdi ve hazırlık döneminde çok iyi geçirmediğini bir kenara ayıralım. Ama Ndombele'nin 26 yaşında olduğu kariyeri, Tottenham'ın ona yaptığı yatırım, Premier Lig'deki bir sürü istenmeyen, istenen seviyeye çıkmayan, istenmeyen oyuncu gibi yola devam etti. Ben Ndombele gibi bir karakterin, futbol olarak da karakterin, saha dışı olarak da karakterin Galatasaray'a faydalı olacağını düşünüyorum. Burada en çabuk ne zaman olur? İşte asıl o soru işareti. Yani Murat, Galatasaray'ın Şampiyonlar Ligi oynayacağını unutmayalım. 20 Eylül'de sahaya çıkacağını unutmayalım. Galatasaray'ın kafasını karıştıran, taraftarı biraz o soru işareti, kuşkuya yönelten de bu. Ama gel gör ki Ndombele'nin İlk maça yetişmese bile ikinci maça fizik olarak hazır hale gelmesi halinde son gün yapıldığını bir kenara ayıralım. Onu da bence tartışma konusu yaparız birazdan. Onun dışında tüm şartlar mali olarak da detay olarak da çok iyi transfer. 2025 yılından sonra ödemek üzere. Arkadaşlar daha 2023 bitmedi. Yani 2 sene sonra Ocak ayında ilk taksit ödenip uzun bir vadeye yayılan bir transfer bence harika bir iştir. Verilen bonservis fiyatı da oyuncunun kariyeri, kalitesi, geçmişine baktığımız zaman çok uygun. Yani uygunluktan kastınız ne? Bu fiyatlara bu yıldız oyuncuyu almak 5 sene vadeli şartlarla bence güzel iş.
Yani burada şimdi bu bonservis bedellerinde abi özellikle hani ilk etapta baktığımızda biraz yüksek gibi gözüküyor olabilir ki aslında yüksek yani öncelikli olarak. Ama şöyle bir durum var burada aslında senin de değindiğin gibi şimdi o 15 milyon euroyu yani 5 yıla yayarak ödemek gerçekten müthiş bir avantaj. Önce onu söyleyelim. Hani belki Galatasaray bunu yıllara yayarak değil de direkt olarak ödemiş olsaydı yani örnek veriyorum 10 milyon euroya bitebilirdi. Belki daha azına bitebilirdi. Ama 5 yıla yayarak ödemek de zaten hani bilmiyorum izleyicilerimiz arasında işte ekonomiyle, finansla ilgilenenler varsa bunun ne kadar büyük bir avantaj olduğunu da söyleyeceklerdir. Sadece Ndombele değil, Davinson Sanchez için de yine aynı şey geçerli. Orada da mesela 9,5 milyon euroluk bir bonservis söz konusu. Yani baktığımızda belki Davinson'u 7 milyon euroya alabilirdiniz. Hani direkt işte nakit ya peşin olarak vermiş olsaydınız 7 milyonu alabilirdiniz. Ama yine o da 5 yıla yayılarak 9,5 milyon euro. Yani ben kötü diyemem bu anlaşmalara bonservis açısından. Maaş olarak da bakarsak abi yani maaşta aslında yine bugün yapılan önceki yayında da biraz konuştuk, izleyicilerle bunu biraz tartıştık. Şimdi Galatasaray'ın bir hani maaş dengesi var. İşte Nelson'un aldığı bir maaş var, Abdülkerim'in bir maaşı var, Sacha Boey'in var. İşte şimdi bu isimlere baktığımda ve Davinson Sanchez'e baktığımda burada biraz fark görüyorum ben. Şimdi bu uzun vadede Galatasaray'a bir yani negatif etki eder mi? Bu soru işaretlerinden bir tanesi bence. Ben öyle düşünüyorum. Yani Ndombele'nin maaş konusunda bir şey söyleyemem. Yani Ndombele bir merkez orta saha oyuncusu ve hani kendi kalitesine göre bence normal bir maaş diyebilirim. Ama işte Davinson Sanchez'e döndüğümde savunmadaki oyuncuların o düşük maaşları hani burada bir problem yaratır mı? Bu birazcık sanki merak konusu gibi duruyor.
Şimdi bir takımın çıtasını yükseltiyorsanız, Şampiyonlar Ligi seviyesine çıkıyorsanız ve hedefiniz burada kalmaksa elbette ki maaş skalası yükselecek. Şimdi burada olay şuna geliyor. Davinson Sanchez'le <clears throat> yapılan kontratla beraber muhtemelen Nelson'un da kontratı yani bu sene sonunda falan yükselmeye namzet, aday. Şöyle bir durum var. Maaş skalasının düşük olması taraftarın uğraşacağı bir şey değil. Taraftarın kafaya takacağı bir şey de değil.
Ben az maaş alıyorum, ben şu çok maaş alıyor olayları ancak kötü giden bir sezon sonrasında yaşanacak tartışmadır. Olmaz mı? Olur. Daha önce oldu mu? Oldu. Burak Yılmaz, Selçuk İnan ikilisi varken takımda hani Sneijder, Drogba onlar inanılmaz alıyordu.
Evet.
Bu ikili daha düşük alıyordu ve onlara da dönemin şartlarına göre bile inanılmaz kontrat verildi. Sonrasında Euro dolardaki değişimle birlikte onların maaşları, bonservisleri Şampiyonlar Ligi'ne gidememeye başlayınca Galatasaray çok kötü bir duruma geldi kulüp için. Burak'ın ayrılığının sebeplerinden biri de buydu. Şimdi dönelim bugüne. Elbette ki bir denge kurmak zorundasınız. Ama şu anda kurulan kadroda hani altyapıdan çıkan oyuncu işte 100 bin dolar alıyor. Burada 3,5 milyon dolar alıyor gibi bir durum söz konusu değil. Nelson'un daha kontratı geçen sezon iyileştirme yapıldı. Nelson daha, şunu unutmayalım, Avrupa görmüş, üst düzey ligler görmüş, üst seviye bir oyuncu değil. Davinson Sanchez Tottenham'dan geliyor. O bölgeyi görmüş. Düzenli milli takım görüyor. Şu anda da milli takım kampında. O yüzden Nelson'un zaten kontratı iyileşti ve bunu beklemek için daha süresi var. Aynı şeyi Abdülkerim için de söyledim. Şimdi bu maaş skalasından sonra herhalde biraz teknik taktik boyutunda da işi konuşuruz.
Evet, yani kesinlikle abi, oraya da şimdi geçeceğiz. Özellikle izleyicilerin yorumlarına baktığımda hani Davinson Sanchez gibi hani yüksek profilli bir stoper geldiğinde ve Nelson ve Abdülkerim'in de tabii performansları iyi olduğu için acaba bir üçlü savunmaya dönüş olur mu düşüncesi var. Önce bununla başlamak istiyorum. Ya Galatasaray'ın mevcut kadrosu bana göre üçlü savunmaya yatkın bir kadro. Yani oyuncu grubu olarak baktığımda işte üçlü savunmayı zaten Sanchez, Nelson, Abdülkerim gibi dizebiliyoruz. Arkada Kaan Ayhan gibi bir tecrübeli bir oyuncu var. Sağ tarafta Sacha Boey bu üçlünün sağ kanat beki olabilecek tempoda bir oyuncu. Angelino zaten bunu çok iyi oynayabilen bir isim. Merkezde hazır bir Ndombele ve yanında Torreira orta sahayı kaldıracak isimler. Ön üçlüde de zaten işte merkezde Icardi, sağında ve solunda da Zaha, Tete, Hakim Ziyech, Kerem Aktürkoğlu gibi isimler mevcut. Yani kağıt üzerinde çok iyi bir üçlü kadrosu var Galatasaray'ın ama işte hani bizim ligimizde de biraz daha böyle bir durum var. Yani kağıt üzerinde ne kadar iyi olursa olsun hani üçlü savunma biraz çekinceli bakıyor herkes. Ben de biraz öyle bakıyorum. Hani bir de sezon başından bu yana bir alışkanlıkla gelmiş olsa üçlü savunma kabul edebilirim ama şu an bir anda hani hadi üçlüye dönelim mevzusu bana çok yakın gelmiyor. Tabii ki maç maç zaman zaman denenebilir, olabilir ama Galatasaray'ın ana planının yakın zamanda olacağını ben düşünmüyorum üçlü savunma.
Murat, üçlü savunma, ben zaman zaman bazı maçlarda bunu beşli olarak da görürüm. Beşli orta sahaya çevrilme planı olarak da görürüm. Ama ilk etapta muhtemelen Şampiyonlar Ligi'nde Davinson Sanchez ve Nelson ikilisi ya da Davinson Sanchez Abdülkerim ikilisi oynayacak. Şöyle oynayacak. Yani formda bir Davinson Sanchez mutlaka birinci stoperiniz olur. Sonra devamında yanına kimi vereceğiniz önemli. Abdülkerim zaten lig maratonunda bankosu Galatasaray'ın, o tartışılmaz. Bir de Galatasaray şuna bir önlem aldı. Devre arasında Nelson'a uygun bir teklif geldiğinde Galatasaray artık satar. Yani bugüne kadar 20'ler isteniyordu, 25'ler havada uçuşuyordu. Hayır, öyle bir teklif gelmiyor. Hem beklersen gelir ama oyuncunun kafası artık çok karışır. 15 milyon euroları bulduğun anda Galatasaray Nelson transfer şeyinden, kontratından çıkar. Ben böyle görüyorum Davinson Sanchez'le birlikte. Şimdi gelelim. Süper Lig'de üçlü stopere döner misin zaman zaman? Ben dönerim. Oyunu rakip yarı sahaya yıktın. Bir adım önüne Davinson Sanchez'i koyup Nelson Abdülkerim'i geride oynattın ve iki bekini de artık hücum beki olarak kullandın. Yapılır mı? Yapılır. Bu Şampiyonlar Ligi için geçerli değil elbette. Bu sistemde üçlü stoperde zaman zaman döner. Zaman zaman da Davinson Sanchez'i de kullanarak beşli savunma yapman gereken yerlerde, misal Manchester karşısında öndesin. 1-0, 2-1 ya da beraberliği koruman lazım. Böyle önlemleri de alırsın. Bunlar da gerçekleşebilir. Diğer taraftan da ön tarafta özellikle Süper Lig maçlarında sana üçlü savunma daha fazla hücum alternatifi sunar. Burada da üçlü savunmayı da her zaman yani Davinson Sanchez, Nelson ve Abdülkerim üstünden okumayalım. Kaan Ayhan bence bu senenin jokeri olacaktır. Kaan Ayhan'ı mesela şimdi birazdan bağlarsın. Dubois, Berkay Özcan takası da gündemde. Olası bir ayrılıkta o zaman bence sağ bekte kullanabileceğiniz bir Kaan Ayhan da var. Bunu ön libero üçlü savunmanın ortasında bile kullanırsın.
Evet, şimdi aslında o konuya da geçelim abi. Bugün aslında yayınımızın başlığı, kapağı, ana konusu bu konuydu. Biz bir Davinson Sanchez Ndombele'den giriş yapalım istedik. Şimdi Galatasaray'da yani bu iki transferde olduktan sonra yabancı sayısında da tabii biraz problem oluşmaya başladı. Burada ayrılıklar da artık gerekiyor. Galatasaray'ın kadrosuna baktığımda yani öyle hani ayrılabileceği çok fazla yabancı isim de mevcut değil aslında. Yani iki isim biraz öne çıkıyor. Bunlardan bir tanesi Mitcho ismiydi. Onun için de uzun zaman işte Pendik konuşuldu, farklı takımlar konuşuldu. Şu an takımda gibi gözüküyor ama onun da hani olası bir ayrılığı var. Onun dışında Dubois konusu var ki Dubois için de yine aslında konuşacağımız ana konu Berkay Özcan takası iddiaları ki Berkay'ı Başakşehir'e Okan Buruk'un döneminde geldiğini biliyoruz. Okan Buruk döneminde gelmişti ve hoca da ciddi anlamda Berkay'dan fayda aldı. Yani ciddi anlamda bir performans vermişti oyuncu. Şimdi Galatasaray'a baktığımızda bu tarz bir oyuncuya ihtiyaç var mı derseniz özellikle Berkan Kutlu'nun ayrılığından sonra orta sahada yani merkezde biraz yerli olarak tabii pek bir olasılık kalmadı Kerem Demirbay dışında.
Burada hem Okan Hoca'nın elini kuvvetlendirecek bir yerli oyuncu gelmiş olacak. Yani kaliteli bir oyuncu, hem de bir yabancıdan çıkmış olacaksınız. Bu da bir avantajdır. Bu anlaşmanın dezavantajlı kısmına geleceğim. Sonuçta sizin şu an kadronuzda iki tane sağ bek var. Sacha Boey ve Leo Dubois. Dubois ile ayrıldığınızda takımda orijinal mevkisi sağ bek olan sadece Sacha Boey kalmış olacak. Burada da işte Kaan Ayhan mı devreye girer? Ali Turap mı forma şansı bulur? Burası bir soru işareti ama yani böyle bir transfer harekatı şu an Galatasaray'da mevcut gibi duruyor abi.
Şimdi şöyle başlayalım. Galatasaray bence bu transfere elinde fazla yabancı olduğu için müdahil olup bunu bir avantaja çevirmenin peşinde. Karşı tarafta Başakşehir'de elbette ki kendi avantajını koruyacak. Şimdi Dubois zaten hepimiz hemfikirizdir. Kötü bir sağ bek değil ama Sacha Boey'in sıfırı tükettiği anda tekrar geri dönüşü ve inanılmaz bir kariyer çıkışı yapması Dubois'ı kenara itti. Oyuncu da düzenli oyuncağı bir yere gitmek istiyor. Galatasaray'da 16 yabancı oldu. İkisinin kontratından çıkması lazım. Bu kullanabilmesi için en azından. Diğer tarafta Luyindama zaten ne lisans çıkartıldı ne bir şey, tek başına çalışıyor. Takım bulursa gider, yoksa devam eder öyle tek başına. Şimdi hem Dubois hem Mitso masada. Süper Lig'de transfer dönemi devam ettiği için bu oyuncuların Süper Lig'de bir yere gitmesi ya da Suudi Arabistan ve çevresinde bir yere gitmesi olası ama öyle bir ihtimal yok. Mitso Pendikspor'un bayağı bir radarında, hani Galatasaray Ndombele transferini de bitirdiği için Mitso'yu gönderebilir. Onu bir kenara ayıralım artık. Dubois işinde de sağ bekte evet bir ihtimale ihtiyaç var. Bir yedek sağ beke ihtiyaç var. Ve ama yerliye ihtiyaç var. Yabancı bir sağ bek tutma lüksünüz yok şu şartlarda. O yüzden de bu kontrattan ayrılmanız gerekiyor. Başakşehir ile Berkay Özcan transferi Galatasaray belki üstüne ufak bir miktar para bile verilebilir. Çünkü Berkay sizin işinize yarar. Bence Kerem Demirbay ile kuracağı iletişim. Zaten Okan Buruk oyuncuyu Almanya'dan Başakşehir'e transfer ettiren ve ne oynayabileceğini çok iyi bilen bir oyuncu ve hoca ikilisi var karşımızda. Şimdi diğer tarafta da Berkan gitmesinden sonra Galatasaray'ın orada bir rotasyon oyuncusuna mutlaka ihtiyacı vardı. Özellikle Süper Lig'de. Çünkü bu kafa karışıklığı, 3 yabancı çıktı, 2 yerli girdi vesaireyi Galatasaray'ın o sıkıntıyı yaşamadan kulübe zenginliği şart. Lig yanı sıra kupa var ve Avrupa var. Avrupa Ligi'ne de devam etme ihtimaliniz zaten var. O yüzden burada Berkay'ı nasıl kullanırsınız? Berkay bence Berkan'ın o Galatasaray'daki 2-3 senedeki o Çıkış yapamaması, sadece fiziki gücünü ön plana çıkaran, skor katkısı olamayan yapısının bir tık daha üstünde. Çok çok uçan kaçan bir oyuncu değil elbette ki ama ne istediğini bilen, orta saha dinamiğine hakim, daha fazla pas özelliğine katılabilecek, bazen de hani o orta sahanın hücuma yönelik bölgesinde kullanabileceğiniz net bir oyuncu. Hoca da onu bazen de sol iç, sağ iç olarak da kullanmayı planlıyordur.
Evet, ya Berkay Özcan transferi abi aslında şunun da biraz önünü açıyor. Hani Mitcho ayrılığı dedik örnek vermek gerekirse. Yani Mitcho ayrılığını da önünü açan bir transfer Berkay. Yani sadece Dubois ile takas olduğunda oradan bir yabancı eksiltmiyor. Aynı zamanda takıma katıldığında hani artı bir orta saha olduğu için Mitcho'nun da ayrılığının yolunu açmış oluyor ve iki yabancıdan da aslında sizi kurtarabiliyor yani yabancı sayısı olarak. Ha, buradan da bir avantajı var. Onun dışında tabii hocanın elinde önemli, değerli bir yerli oyuncu olmuş olacak. Geçtiğimiz sezonuna bakacak olursak yani Berkay ciddi anlamda süre alan bir oyuncuydu zaten. Başakşehir'in en kilit isimlerinden bir tanesiydi. Geçen sezon 53 maça çıktı Başakşehir formasıyla. 34'ü lig maçı bunların, 8 konferans ligi, 6 tane Türkiye Kupası maçı var, 5 tane de Avrupa elemeleri var. Toplamda 53 maç, 6 gol, 5 asist ve 3375 dakika. Yani ciddi anlamda zaten hazır bir oyuncu. Hani hep diyoruz ya Galatasaray hazır oyuncu lazım diye. Berkay Özcan aslında hani tam olarak bunun karşılığı diyebilirim. Böyle yayının hani sonlarına doğru ilerlerken biraz yorumlara da dönmek istiyorum abi bu arada. Mesela Nazım Sangare iyi bir yedek olur demiş Muhammed Bey ama Nazım Sangare gibi bir durum söz konusu değil. Zeki Çelik mesela ismi yazılmış. Onun dışında Bünyamin Balcı isimleri yine yazılıyor. Yani yerli sağ bek Galatasaray'ın şu an için alma ihtimali biraz düşük gibi geliyor bana açıkçası. Böyle bir transfere Galatasaray'ın gireceğini çok düşünmüyorum ama belki ilerleyen dönemlerde, belki Ocak ayında Galatasaray'da tekrardan bir yerli sağ bek gündemi oluşabilir diyebiliriz.
Yerli sağ bek Süper Lig'de bulma gündeminiz şimdilik yok. Yani öyle bir durum söz konusu değil. Fırsat transferi olarak bile zorlayacağınız bir isim görülmüyor yönetim tarafından. Diğer tarafta Berkay'ın gelişiyle birlikte orada bir rotasyon elbette ki eliniz güçlenir. Ama sağ bek için benim adayım Ali Turap olur, Kaan Ayhan olur zorda sıkıştığınızda. Bir de devre arasına kadar bu işi götürüp orada tekrar bir iki takviye ihtimali doğar. Yabancılardan kime ne teklif geleceğini bilemezsiniz. Bunun dışında yerli bir oyuncu için çok fazla gündem yok. Son dakika böyle sadece Süper Lig'de kullanmak adına bir transfer yapılırsa özellikle gurbetçi oyuncular üstünden böyle bir hamle olabilir. Berkay Özcan da bu isimlerden biri.
Kapakta onu verdiğimizden dolayı da devam edelim biraz üstüne. Berkay'la beraber Galatasaray'da Mitsu'nun zaten ayrılığı kesin söz konusu olur. Bu saatten sonra Mitsu'nun kalacağını düşünmüyorum. Hem Dubois hem Mitsu sonrası bir tane Berkay yeter. Geçen sene düzenli oynadı evet ama Galatasaray'da öyle düzenli oyuncağı bir yapıya gelmeyeceğini oyuncu da biliyor ama bazı teknik adamların kilit adamları olur. Her takıma gittiğinde ister, her zaman onu kullanır, her bölgede joker olur. Yani efsane Ziya Doğan Ayman ikilisi vardır, bilenler bilir. Bunun gibi Berkay'ı da Okan Buruk biraz öyle istiyor. Her bölgede kullanabileceğini düşünüyor. Hücum aktivitesi de var. Biraz daha Berkan'ın hem fiziki olarak daha iyisi hem daha hücum yönü güçlüsü. Galatasaray'a elbette ki katkı verir. Hem de bir yabancı transferden çıkmış olursunuz.
Evet, yani şimdi izleyicilerin yorumlarına baktığımda abi Davinson Sanchez'i de izleyicilerimiz hani sağ bek rotasyonunda oynayabileceğini, değerlendirilebileceğini söylüyorlar. Davinson Sanchez hani fiziksel yapısı itibariyle ve hızı itibariyle sağ bek oynayabilir ama yani kariyerine baktığımızda genel olarak hani özellikle kulüp kariyerine baktığımda sağ bekte çok bir maça çıkmadığını görebiliyoruz. Yani oyuncu net bir stoper. Yani sağ bekte de ön libero'da da aslında oynama meziyetleri bulunuyor oyuncunun. Hani bakacağız yani Okan Buruk belki de buralarda oyuncuyu değerlendirebilir. Kaan Ayhan'ı oynattığı gibi belki oyuna sonradan atıp hani o üçüncü savunmacı gibi de değerlendirebilir. Son olarak Gökdeniz Gürbüz ve Eyüp Aydın isimleri soruluyor abi. Onların da aslında açıklanmasını bekliyorduk daha öncesinden ama şu ana kadar bir resmi açıklama gelmedi. Yani Gökdeniz'le alakalı hani oyuncuyu çok izlemediğim için bir şey söyleyemeyeceğim ama Eyüp konusunda benim gerçekten beklentim çok yüksek. Tavanı çok yüksek bir isim, potansiyeli çok yüksek. Yani Galatasaray'ın o orta sahadaki hani özellikle Torreira'nın hani uzun zamandır konuştuk ya, Torreira'ya da mı acaba bir yedek lazım? Torreira olmadığında Galatasaray zorlanıyor diye. Ya belki de Torreira olmadığında oynayacak oyuncu Eyüp Aydın olabilir. 2004'lü yanlış hatırlamıyorsam ve yani 2004'lü olduğu için de böyle çok genç oyuncu gözüyle de bakılmaması gerekiyor. Eğer hazırsa durumu, tabii son durumunu bilemiyorum ne kadar oynadı ama ciddi anlamda süre bulmasını bekliyorum. Bulduğu takdirde de fark yaratacak isimlerden bir tanesi olabilir Eyüp Aydın.
Şimdi bu saydığımız isimlerin her iki oyuncunun da zaten Şampiyonlar Ligi kadrosunda oynaması mümkün olmadığı için Galatasaray onların üstüne yoğunlaşmadı ilk etapta. Zaten son 3 gündür yaşanan kaos, kargaşa, yönetimin Erden Timur'un koşturmasında o iki oyuncuda bir durum yoktu. Bundan sonra Galatasaray zaten oyuncularla çoktan anlaştı. Kulüpleriyle beraber yapacağı görüşmelerle bu işi en iyi zamanda bitirecek. Hani o bir nefes alma, bir iki gün belki nefes alır Galatasaray, ondan sonra o işleri de bitirir. Geneline baktığımızda transfer döneminin mantıklı kapatıldığı taraftarıyım Galatasaray adına.
Türkiye tarihinin en yüksek piyasa değerli kadrosu kuruldu. Sürekli gelişen bir kadro kuruldu. Sürekli değeri arttırılan bir kadro kuruldu. 2 sene önceki ilk 11'e bakıp şimdiki 11'e baktığınızda, şimdiki 18'e 21'e baktığınızda işin nereden nereye geldiğini görürsünüz. Galatasaray geçen senenin şampiyonu, kadro kalitesi, kadrosunu korumasıyla birlikte de bu senenin de en önemli adaylarından biri. Çok iyi takviyeler yapıldı. Her bölgede neredeyse alternatifli isimler var. Bundan sonrası teknik direktör Okan Buruk'un oyuncuları hazırlaması, yeni gelen özellikle o yıldızları bir an önce kadroya dahil edip Eylül ortası olmaz ama artık Eylül'ün son haftasında net bir şekilde ne oynadığını bilen Galatasaray'a ihtiyaç var.
Evet, artık bundan sonrası Okan Hoca'da ve teknik ekipte diyebiliriz. Son soruyu da alacağım abi çünkü izleyicimiz ne olur okuyun demiş sorusunu yazarken, hatta ekranda getirelim. Ferhat Bey yazmış. Davinson Sanchez lider oyuncu mu Ramos gibi demiş ama ya Davinson Sanchez abi sanki öyle liderliğiyle öne çıkan değil de biraz daha atletizmiyle, patlayıcı gücüyle, kesiciliğiyle biraz daha öne çıkıyor diyebiliriz. Yani lider oyuncu demek biraz yanlış olabilir Sanchez için.
Şimdi verdiğiniz örnek Ramos. Ramos kadar lider bir stoper ben Baresi'yi hatırlıyorum, Maldini'yi hatırlıyorum. Bunlar çok büyük lider özellik.
Puyol'u belki ekleyebiliriz abi burada.
Puyol bravo.
Evet.
Yani sonrasında da Pique devamında. Bunlar lider. Bu Davinson Sanchez için bu söz konusu değil ama uzun dönem kontrat yaptığını düşünürsek bu yolda ilerliyor. Mesela onu biraz daha Galatasaray adaptasyonu sonrası belki bir sene, iki sene sonrasında bunu konuşabiliriz ama şu anda zaten Galatasaray'da da öyle çok baktığınızda bir liderlik, ben abiyim, ben liderim gibi bir durum yok. Galatasaray'da Icardi var ama bu Icardi'nin kariyer saygısıyla, profesyonelliğiyle kazanılan bir liderlik. Gerisinde de daha eşit dağılmış, kimsenin olmadığı ama sadece Galatasaray'ın Muslera kaptanlığında oluşturulan bir ekip ruhu var. Ben bunu görüyorum. Yeni oyuncuların katılımıyla birlikte başka şeylere konuşacağız mı bakacağız.
Evet, şimdi lider stoper dediğimizde abi izleyiciler de böyle farklı isimleri yazmaya başladılar. Thiago Silva ismi gelmiş, Cannavaro ismi gelmiş, Helguera ismi gelmiş burada. Evet, Cannavaro bu arada kesinlikle bence de öyle. Benim aklıma abi Thomas Ujfalusi geldi. Galatasaray performansı özellikle o bir sezonu gerçekten Semih Kaya ile birlikte oynadığı bir sezon çok özeldi benim için de. Onun dışında yine böyle izleyicilerimize tabii yorumlarını yazmaya devam ediyor ama biz böyle yayının sonuna doğru geldik. Eklemek istediğim farklı detaylar varsa yine alabilirim abi. Biz yine yayınlarımıza devam edeceğiz. Transferle alakalı artık böyle son viraja girdik. Hala transfer devam ediyor. Hala 10 gün var ama tabii Galatasaray biraz daha sanki artık bundan sonra rotasyona takviye yapacak gibi gözüküyor. Son eklemeleri de alabilirim. Sonrasında yayına yavaş yavaş veda edebiliriz.
Şimdi milli takım için verilen ara en çok Galatasaray işine yarayacak ama buradan sonrası nasıl olacak belli değil. Onun için Galatasaray teknik direktör, teknik heyetinin bir an önce takımı toparlaması, Zaha ve Tete başta olmak üzere sonrasında da Ndombele'yi bir an önce takıma monte etmesi lazım. Ziyech için biraz daha süre bekliyorum. Davinson Sanchez için nasıl bir kurgu kuracaklar? Maçına göre mi değişecek? O da zaman alacak ama milli maçlardan sonra çok sert bir program başlıyor. Haftada 2-3 maç zorlu bir periyot var. Hiç boş vakit olmayacak. O yüzden iş artık 250-260 milyon euroluk kadro Okan Buruk ve ekibinin önünde kucağında artık.
Evet, yani artık bundan sonrası Okan Buruk'ta diyelim tekrardan. Yani yayını kapatacağım abi ama Icardi'nin ağrıları vardı. Durumu nedir diye bir izleyicimiz ısrarla yazmış. O konu hakkında benim bilgim yok ama yani var mı böyle bir durum?
Icardi'nin bir önceki maçtan da başlayan bir durumu vardı. Bu dinlenme arası 4 gün zaten dinleniyor evinde. Sosyal medyadan da görmüşsünüzdür. Bir problemi yok. Oynamasına engel bir durum yok. Sonrasında da Türkiye'de gelince tedavisine de devam edilecek.
Evet, çok teşekkür ediyorum abi ben değerli yorumlarım ve aktardığım bilgiler için. İzleyicilerimize de ayrıca teşekkür ediyorum. Onlar da yine her zaman olduğu gibi yayının başından sonuna kadar kendi yorumlarını yazarak, kendi değerlendirmelerini yaparak ve sorular sorarak bize destek oldular. Futbol Plus'ta Galatasaray yayınları tüm hızıyla devam edecek. Saat 16 civarında, 15.45-16 civarında Emre Kaplan yine sorularınızı yayınlayacak. Ceren Dalgıç'la birlikte kanala abone olarak o yayında tekrardan takip edebilirsiniz. Önümüzdeki tüm yayınlardan da haberdar olabilirsiniz. Bu yayının yorumlar kısmına kendi düşüncelerinizi, transferle alakalı kendi düşüncelerinizi yazabilirsiniz. Onları da yine önümüzdeki yayınlarda değerlendiriyor olacağız. Ve tabii ki bu yayını beğenerek daha fazla Galatasaray taraftarına ulaşmamızı sağlayabilirsiniz diyelim. Bir sonraki yayında görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.